Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saat diliminden bizleri izliyorsanız hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar yine yeniden tarlamızda, bahçemizdeyiz. Bugün çok bir işimiz yok. Dün akşam tank sulamasını açmış babam, biz kapatmaya geldik. Hem bir güneş enerji sistemi nasıl işliyor, nasıl çalışıyor hepsini bir gözden geçirelim dedik. Meyve sebze durumları ne durumda onları incelemeye geldik. Fidanlarda kuruyan var mı? Ee, istemediğimiz sonuçlar var mı? Yoksa her şey iyiye mi gidiyor? Bir inceleyelim dedik. İnşallah hep birlikte bugün izlemiş oluruz.
Evet, bunlar karpuzlarımız. Çok güzel olmuşlar.
Yani iki hafta sonra yemeğe hazır olurlar inşallah.
Aynen, büyük büyük.
Maşallah maşallah. Bunlar var ya tadından yenmez ya, yenmez.
Şurada bir tane daha var.
Onu çek. Allah. Kestanelere bakalım biraz. Karpuzlara bak. Arkadaşlar merak ettiğimiz bir şey vardı bizim. Ee, Ağustos aylarında durum ne olacak diye. Şimdi Ağustos'un biz ortasına geldik geçtik. Hatta ayın yirmi ikisi mi bugün? yirmi bir ya da yirmi ikisi olması lazım.
yirmi iki olması lazım.
Ee, ve ay, Ağustos'un yirmi ikisinde bizim en alt maldanlarda bu şekilde hala su belirtisi var. Şimdi ben buraya Nazilli'den bir elektrik ya da Aydın'dan bir mühendis getirmeyi düşünüyorum. Bu suyu bulmamız lazım. Çünkü benim yukarıda zaten aldığım bir su var. Ondan ayrı burası da var. Yani ana gözü bulamamışız biz. Yani o şans eseri çıkmıştı zaten, biz bilmiyorduk hiç olup olmayacağını. Yani umutluyuz. İnşallah istediğimizden fazlasını elde eder. Ve yani içme olarak aşağıda hayrat olarak kullanabiliriz. Gel gidelim aşkım.
Evet.
Her hafta geldiğimde yeni taze sürgünler var mı diye kontrol ediyorum. Yani yani şu kısımdan yukarısı tahminen e, yaklaşık bir parmak boyunda yeni sürgün. Ağustos ayında sürgün vermeye devam ediyor. Rakımımızın yüksek olmasından dolayı ve sulamasını da alıyor. Suyu da var. Bundan dolayı ağaçlarımız hala sürgün vermeye devam ediyor. Mart ayıymış gibi yerini, toprağını, her şeysini seven ağaçlar büyümeye devam ediyor. Yani inşallah güzel sonuçlar alacağız. Biraz önce bahsettiğim suyla ilgili devamını olarak mesela burası hiç su görmeyen bir yer. Ee, ama toprak hala çamur gibi. Çek aşkım, daha detaylı çekeyim. Yani bizim umudumuz burada çok büyük bir su kaynağının olduğu yönünde.
Çalışıyorum.
Ee, yani sonuçta burada altı kardeş var. altı kardeş olarak hep birlikte ana gözü bulup sondaj vurdurmayı planlıyoruz. Aslında gerek de olmayabilir ama daha garanti olur, daha net olur. Baksana aşkım ya.
Evet, gördüğünüz gibi borulardan hiçbir şekilde su gelecek bir yer yok.
Delik açılı değil zaten bu maldan da. Bu maldan da dibe vurduğu için hiçbir damlama da boruyu döşedik biz, ne olur ne olmaz güvenemedik yine yaz ayını. Su gider kesilir diye ama çamurdan kurudu buradaki fidanların çoğu.
Arkadaşlar mısırlarımız da e, göblek diyoruz. Biz gö göblek diye hitap ediyoruz. Mısırlarını vermeye başlamış. Yani mısırlar da oluyor yavaştan. Artık meyveleri, sebzeleri alacağız. Aşağıda kestane vardı. En son giderken kapanışı orada yapacağım zaten. Orayı da gösteririm büyük ihtimalle. Bizim aşağı maldandaki ne oldu gördük mü? Onu dikkat ettik mi? Yok.
Hangisi?
O tek bir tane vardı ya. Yeni fidanlardan. Tamam, giderken onu da bir inceleriz. Ee, her şey yolunda gidiyor. Çalışıyoruz. Emeğimizin karşılığı yavaş yavaş geliyor diye düşünüyorum ben. Şimdi asıl konu olan e, güneş paneliyle sulama sistemindeki motorların durumuydu. Yani herkesin merak ettiği, soru işaretlerinin oluştuğu, yani umutsuz olarak yorumların yapıldığı su motorlarına bakmaya geldik. Saat şu an dokuz ve e, güneş iyi seviyede, iyi yerden vuruyor motorları ve motorlar çalışmaya başlamış. Muhtemelen sekiz buçuk, sekizden önce baş, sekiz buçuktan önce başlıyordur. Gel gidelim beraber bakalım aşkım. Evet, suyu şu an basıyor. İki motorun ikisi de çalışıyor. Bakalım babam üstlerinde bir şey mi örtmüş bunlar? Yok. Neyse. Ben, ben bir yukarı çıksam mı acaba?
Kağıdı çıkmış.
Merak ettim durum ne diye. Tank dolu ya. Tankımızda bayağı su var. Babam bunları sökmüş. Yo. Su şurada. Su en altta iki dişte var. Buralarda su yok. Hiç biriktirmiyor çünkü. Görebiliyor musun suyu?
Hı, şu an olumsuz.
Neyse, kameradan daha net gözüküyor bunlar. Ben bir yukarı çıkan bir izleyeyim. Çalışıyor mu hala, çekiyor mu? Motorların birisi emiş yapmıyor şu an. Ee, onun ayarını yapmam lazım. O yüzden biraz işçiliğimiz var yine. Niye çekiş yapmıyor acaba ya? Yani tek motor basabiliyor. Onda sıkıntı yok ama diğer niye çekiş yapmadığı asıl soru o. Çekiş yapmadığında yapılacak işlem çok basit. Buradan takviye edeceğiz suyu.
Herkülüm benim. <laughs>
Arkadaşlar motoru açtım, inceledim biraz. Yani motoru açtım derken suyunu falan bir inceledim. Ee, çekiş yapıyor aslında. Dediğim gibi tankta su seviyesi çok az olduğu için hortum yetmiyor büyük ihtimalle. Tankta su şu, şuralarda olarak söylemiştim. Belki daha az seviyede. Diğer kablosu birazcık daha uzun geliyor diğerinden. O yüzden birisi çekiyor şu an, birisi çekmiyor. Yani ikisi de çalışıyor fakat su yok. <laughs> Her şey çok yolunda. Yani su olmadığında da motorlara bir şey olmuyor. Uzun süre çalışıyorlar diye tahmin ediyorum. Bakalım, görelim, bir yukarı çıkalım. Yukarıda tek motor nasıl, hangi seviyede atıyor bir inceleyelim hep beraber. Şimdi yukarı çıkma zamanı. Tek motorun su seviyesi bu şekilde. Yani benim için yeterli denecek su. Zaten benim kaynak suyum bu kadar yok. Yani ben şey düşünüyordum, hani gündüz daha geç çalışır, daha erken kapanır, güneş panelinden yeterli elektriği alamam diye düşünüyordum. Tahminim üzerine motorun birisi iptal edilecek. Bir birazcık daha bak bekleyelim. Bir hafta içi çarşamba, salı günlerde gelmem lazım. Yani <coughs> daha önceden verdiğim detaylarda tekrar değinmek istiyorum. Belki hiç izlemeyen yeni gelen arkadaşlar olur. seksen metre boru mesafesi.
Ee, kırk metreye yakın veya üstünde kırk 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 beş arası diye tahmin ettiğimde bir kot farkı var. Yani o kadar yükseğe tek motorun bu halde su basması bile çok çok güzel bir şey. Yani bu motoru üçe dörde çıkarırsak yani bir beş tonu boşaltması çok kısa sürecek. Yani bu tahminimce dakikada üç litre, iki buçuk litreyi doldur. Yani getireceğim bir nasip olmadı bir. Ee, denemek istiyorum. Ee, avantajı bana bu suyun, motorların buradaki tanka verdiğim fazlalık su motoru kapatınca, yani basıncı engelleyemeyince, e, su burada dolunca aşağıdaki motor kendi kendine duruyor. O benim işimi çok görüyor. Yani hiç su tank su kaybım olmadı. Yani burası dolsa bile aşağıdaki su dolmaya devam ediyor. Bu şekilde avantajı var. Ee, damlamaları kapattım ben şu an. Yani bugünlük görünen işimiz bitti şu an burada. Yani tek motorun da bu seviyede su basması, yani israf etmeyelim suyu. Bu seviyede su basması yani çok iyi bir şey benim için. Yani ben beklemiyordum tek motorda buraya basmasını ama yani basıyormuş. Bizim işi de görüyor. Tankın üstünü şöyle deldim. Ben daha önce buraya iki inçlik su motoruyla, benzinli su motoruyla basıyordum suyu. Ona gerek kalmadı artık. Bu, bu büyük hortumu buradan toplayacağım yaz aylarında. İsraf olmasın boşu boşuna buralarda. Farklı bir yerde değerlendiririm. Şu içini verdiğim fazlalık sayesinde çek valfli motor kendini kapatıyor. Şu karşılardaki gördüğünüz araziler teker teker yeni yeni dikilmeye başlandı. Yani hep atalarımız otlak olarak kullanmış. Bizlere de dikmek kaldı. Yani biraz geç oldu ama güç olmasın yeterli olur bize. Kestanelerin durumu nasıl? Güneş karşıdan vuruyor, ben göremiyorum. Yani seyrek ama güzel meyvesi var. Ben bir duraklatayım. Daha detay vermem gereken yerde daha farklı konular bir şey çıkarsa tekrar devam ederiz. Bu aylardaki gelişimi gösterebilmek için tekrar videoyu devam ettiriyorum. Ee, ben bu fidanı bağladığımda hep beraber izleyebilirsiniz. Geçmiş videolardan hep birlikte daha şahit olabiliriz. Çubuk seviyesindeydi. Şu dikili çubuk seviyesindeydi. Yani iki buçuk haftalık bir süreçte gelişmesi bu şekilde oldu. Yani mutluluk verici, yani moral kaynağı bunların hepsi. Yani geç yetişiyor. Ben biraz umutsuz kaldım. Böyle niye yavaş yetişiyor, niye böyle zayıf gibisinden üzülmüştüm. Ama üzülmeme gerek yokmuş. Buradaki rakımdan dolayı birazcık daha geç gelişim gösteriyor ağaçlar. Şu aşağıda da mısırlar var.
Bir maldan boyunca, bir teras boyunca full mısır dolu. Onların da meyvelerini yemek nasip olur inşallah. Yani bu üzüldüğüm kısım bu kuruyanlar oluyor. Babam bunların bazılarını kesmiş. Belki kökten kaynaklı bir problem değildir diye. Yani net çekebilirsem. Şuradan iki adet filizin birisi geliyor, birisi kurumuş. İnşallah geri canlanır. Son yaprağı da yeşil şu an. İnşallah umutluyuz. Geri gelmesinden yana bir tanesi çünkü bu şekilde geri kurtulmuş. Bakalım sonuç ne olacak. Hep beraber görürüz ilerleyen zamanlarda. Damlama suyum bu kadar su atıyor yani. Yerler şu an yeterince ıslak, çok fazla değil. Sulu karpuz. <laughs> Sulu karpuz mu daha lezzetli, susuz karpuz mu daha lezzetli? Bu sene bunun ayrımını yapabileceğiz. Yani tabii ki de her, her şekilde susuz olacağını tahmin ediyorum ben ama izleyip de görmekte fayda var. Deneyip yemek, izleyip görmek. Şu kuruyan fidan hakkında belki birkaç kişiden yorum alabilirim. Bak bu damlama suyu fazla atıyor. Aa. <coughs> Bu ağaç kestane de vermişti. Neyi bu şekilde oluyor bilmiyorum. Ee, kurumaktan yana bir yol almış. Birazcık daha ilerlerse babam bunu da keser. Dallarını kessin, bir tane dal bıraksın şu en üstteki. Hatta kestanesini koparsam mı diye düşünüyorum. Bence koparayım. Bize kestaneye ihtiyaç yok. Sen kendine iyi bak dostum. Yani üzgünüm. Ha kuzum benim.
Bu acılar yukarıda mı kaldı?
Acurla aşağıda altta. Bunlar neyi kuruyor arkadaşlar? Daldan şeyden gitmiş, kökten gitmiş. Su mu yakıyor? Hastalık mı var? Su mu fazla geliyor anlamıyoruz yani. Çürüyor mu? Seneye daha canlı şeyler kullanacağım ben burada. Daha fazla, daha güçlü ağaç kökleri kullanacağım. Ya, yarışmanın galibi bu yıl kestane olacak. Ama benim tahminimce seneye ceviz kat kat fark atacak. Hatta kestane bile gelişiminden etkilenir. Ben bu cevizi buradan köklemek zorunda kalacağım maalesef. Bu kestane şu anki bu gelişimiyle rekora gidiyor. En ufak fidanlardandı bu. Ve parayla aldığım fidanları geçiyor. Burada ceviz diktik diye daha önce kestane fidanı bir kalmamıştı. Ceviz diktim. Bir yandan ufaktan bir tane kestane fidanı dikmiştim. Ee, kestane maşallah yerini çok sevmiş. Üzgünüm ceviz kardeş.
Bence biz her kestanenin dibine bir tane ceviz dikelim.
<laughs> Yarış için mi? Ufak fidanların yanına bir tane ceviz şart. Bu, bu bile şeydi yani. Öbüründen büyüktü. Büyük fidandı yani. Belinden anlaşıldığı gibi.
Evet, bu bir maraval. Ağacımız maraval. Bu da ilk
Maraval kestane.
maraval kestane meyvesi. İnşallah bunu bu sene deneyip göreceğiz, tatacağız bakalım ne gibi olacak. Boyutu, tadı, lezzeti ne olacak hep beraber eşimle deneyeceğiz. İki kişi hep beraber fazla mı oldu? Acur olarak ilk hasadımızı alalım. Yemek nasip olur demiştik. İnşallah dedik. Ve nasip etti Allah'ım çok şükür. Lezzetinden yenmez şimdi bu. Yemek nasip oldu ama lezzetinden yemek nasip olmaz. Tamam aşkım. Ah, yakala. Bu tarladaki aşısız diye bildiğim aşı yatağını göremedim çünkü. En büyük ağaç, yani yaş olarak olmasa da şu an meyve verebilecek seviyedeki en büyük ağacım benim bu. Üzerinde iki, dört, altı tane kestanesi var. Yani ee, bu bizim kestanemiz çıkarsın bir sürü diğerleri yetişene kadar altı kestane bize iki ikiden üçer tane kestane yapıyor aşkım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda hep beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın.